Merhaba arkadaşlar, çubuğumuz yirmi eş parçaya bölünmüş. Kara gömülen kısmı bulmak için yukarı kısmını saymamız yeterli. Saydığımız zaman on iki parça olduğunu göreceksiniz. Yani karın içerisindeki kısım sekiz parçadır. Bu yükseklik de bir buçuk metreye eşitmiş. Her parçanın yüksekliğini bulabilmek için bir buçuk değerini sekize bölmemiz gerekiyor burada. bir buçuk dediğimiz değer on beş bölü on, yani üç bölü ikidir aslında. Bölü sekiz diyorum. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini de ters çeviriyorum. Sonucum buradan üç bölü on altı gelecektir. Yani her parçamızın uzunluğu üç bölü on altı değerindedir. Kar çubuğunun boyunu istemiş bizden. Yani üç bölü on altıyı yirmi ile çarpmamız gerekiyor. Çarparsam altmış bölü on altı olur. dörde bölüyorum. dörde bölersem on beş, dörde bölersem dört. on beş bölü dördü bölme işlemiyle bulabilirsiniz. on beşi dörde bölüyorum. Kaç defa var? üç defa var. üç çarpı dört on iki. Kalan sayım üç. bir sıfır ekliyorum. bir de virgül atıyorum. otuzda dört yedi kere var. dört çarpı yedi yirmi sekiz. Kalan ifadem ikidir. bir sıfır atarsak yirminin içerisinde dört, beş defa var. İşlemi bitirmiş oluruz. Yani sonucumuz üç nokta yetmiş beştir. Seçeneklere baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.